Arkadaşlar bir de Menemen sürücü kursunun kullandığı L parkı dubalar varken çekelim dedik. Evet, arkadaşımız geldi. Bu seviyede omuz hizasına, uzun duba omuz hizasına geldi. Arkadaşlar bu tarafa çok yaklaşmıyoruz yanaşırken. Bu tarafa çok yaklaşırsak oradaki dubalara dönerken arabanın önü çarpabilir. Özellikle Mercedesler bunu biraz daha uzun. Evet, geldi. Arkadaşımız tam bu duba ortadaki bu üç dubadan ortadaki uzun olan duba omzuna geldi, durdu. Direksiyonu tam sağ kırıyor. Evet. Şu anda geri geri gidiyor. Önü tam düz oluncaya kadar geri geri gidecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde böyle nasıl dubalara değmeden karşıki şu direği iza aldı omzuna ve önü düz oldu tam. 1,5 tur düzeltiyor direksiyonu. Evet, şuradaki ortadaki dubaya kadar omzu gelinceye kadar geri geliyor. Evet. Omuz hizası o dubaya geldiğinde durdu ve bu kırmızı alandan dışarı çıkmamış oldu. Bu kırmızı alandan dışarı çıktığınızda sınav günü bu dubayı buraya koyuyorlar. Bu dubaya çarparsanız kalıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok da geriye gelmiyoruz. Evet, şimdi arkadaşımız yine geliyor. Omuz direği omuz hizasına alıncaya kadar öne gelecek. Düz vaziyette. Evet. Bu hatayı çoğunuz yapıyor. Sağa kırmaya kalktı. Düz geliyoruz önce. Evet, omuz hizasında duruyoruz. Şimdi tam sağa kırıyor. Evet. Şimdi tam sağa kırdı. Evet, dubaların arasından değmeden geliyor. Burada duruyor. Düzeltiyor direksiyonunu. Güzel. Direksiyonu düzeltiyor. Komisyon ekibini alıyor. Daha sonra dörtleri kapatıyor. Sola sinyal veriyor. Geliyor. Sınavına devam ediyor arkadaşlar.